Elin, elin Kur'an dilin yalan. Yahudiden ödül alan, her seçimde petrol bulan, dümencinin kralısın. Bütün namuslarda bekçi, cebimizi soyan cepçi, kerhanada emanetçi, dümencinin kralısın. Hem hakim hem savcı, hem hedef hem avcı, kumardan çay içen yancı, dümencinin kralısın. Kralısın, kralısın, kim ne derse oralısın. Emine, Emine. Apo dedi git bak çayın demine. Haydi gidek papayla ayine.
Ne yazık ki iki bin on yılında e, Türkiye e, Mayıs ayında kabul etti ve İsrail bin dokuz yüz altmış yedi savaşlarından bu yana en büyük diplomatik zaferini Türkiye vasıtasıyla kazandı.
Yani One Minute'ten sonra oluyor bunlar.
Sonra otel lobisinde one minute demek marifet değil. Birleşmiş Milletler'de one minute demek marifettir. Evet. O E C D salonlarında one minute demek marifettir.
Ve davranışla.
Dolayısıyla davranışla Sayın Başbakan lisanen bir şey söylüyor, başka bir şey yapıyor. Çok ağır olacak ama şunu söyleyeyim. Sayın Başbakan'ın e, kalbi Ali diyor, dili Muaviye söylüyor.
Oo. Hem de ona çok ağır gelecek bir laf söyledi.
Bu, bu, bu bamba, bamba, bambaş, bambaşka bir şeydir.
Hani bu kültürden gelmeyen bu lafı anlamaz.
Bu, bu.